Evet. Şimdi arkadaşlar bu kısımdaki şöyle arızalı bölümü şöyle koyayım. Sizler daha görün, iyi görün diye bir sistem kurmaya çalışıyorum ama ama dediğim gibi şimdi bunu ilk defa kendi evimizde evimde yapacağım için biraz zorlanabiliriz. Yavaş yavaş göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Hep beraber bakalım bu sıkıntıyı nasıl çözeceğimizi anlayacağız. Buraya başladım yakmaya. Burada daha önce bahsetmiş olduğum gibi reçineli bir kısım bu. Bu reçineli bir kısmı yakıp buradaki ipi, dolanmış olan ipi serbest bırakmaya çalışacağım. Siz de görüyorsunuz zaten. Bakalım. Bakın. Yani tüm kamışlarımızın içerisinde böyle bir bölüm var. Bahsettiğimiz bu halkalar zaten üstünde bir kaplama var. Bu kaplamanın içerisinde ipler var. Dolanan ipler. Şimdi ben bu kısımları da şöyle bir yavaş yavaş temizlemeye çalışacağım. Tertemiz oldu. Sizler de şöyle bir yakından görün. Şimdi ben bunu güzel bir silip tekrar bu bölgeyi temizleyeyim. Ondan sonra yavaş yavaş işlemimizi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Herkes yapacak arkadaşlar bunu. Artık uğraşmaya gerek yok. Biraz ee, tepki alacağım bu işten ekmek yiyen insanlar var ama bence balığa giden, hele ki şu zamanda, şu ekonomik şartların içerisinde her şeyi kendimiz yapabilmemiz lazım. Yapılmayacak hiçbir şey yok. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar e, Japon yardımı kullanacağız burada. Teleskopik kamışlarda hiza pek önemli değil. Ancak bu şekilde parçalı kamışlarda hiza çok önemli. Yani bunu ufak şu şekilde buraya bir döküm yapacağız ama döktükten sonra nereye yapıştırdığınızı çok dikkat edin. Yani buraya çok fazla bir şey dökmeyin. Çok hafif, sadece bir sabit dursun diye bir Japon'u dökeceğim buraya. Görüyorsunuzdur şu anda. Döktüm. Bırakıyorum bile. Hizanızı alın. Hizanızı aldıktan sonra yapıştırmaya kalkın. Çünkü ben öyle yapacağım. Kamıştaki hizamı aldım.
Şimdi bunun dolama kısmına geleceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü e, ben de videolardan da izledim. Çok da yardım da aldım. Herkes farklı misine kullanmış. Dikiş ipi kullananlar var. Şimdi orijinalinin nasıl olduğunu bilmiyorum. Lakin ben burada elimde e, Remixon'un multicolor bir misinesi vardı. O misinasının artıkçası elimde her türlü milimetreliği var. Şimdi elimde sıfır on üçlük olandan e, belli bir miktarda var. Şimdi ben bunu bu sıfır on üçte yapacağım. Açıkçası bir de reçinemi ve şu görmüş olduğunuz sertleştiği de o epoksinlerin de şeffaf olduğu için multicolor'ın renginin içinde gezmesini istiyorum. E, kamışım siyah. Bunun sarı, yeşil, mavi kısmına geçişini yapacağım. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi yavaştan uygulamaya geçiyorum. Dostlar ilk etapta şuradan şöyle bir geçelim. Şöyle bir geç. Tamam, tuttu. Şimdi tuttuktan sonra buradan dolamaya yavaş yavaş başlıyoruz. Belli aşamaya geldikten sonra şimdi sıkıştıra sıkıştıra gideceğiz burada. Göreceksiniz de siz de. Bir yandan kameraya verirken e, zorlanıyorum. Arada sırada videoyu kapatıp o şekilde ilerliyorum. İlk başta çıkar, çıkıntı olarak belirttiğiniz misineyi şuradan dibinden, yani daha doğrusu kesin. Tekrar ipleri sıkıştırıyoruz. Yani biraz bu meşakkatli bir iş arkadaşlar. Hani öyle çok kolay değil. İnsanlar yaptıkları işi öyle kolay göstermeye çalışırlar ama kolay bir iş değil. Çevirmeye devam ediyorum. Dolamaya devam edeceğiz. Misinemiz ince. İnce olsun ben istedim. sıfır on yirmi ikilik de var. sıfır otuzluk da var elimde. Kalın biraz daha kolay oluyor dolaması. Ee, birkaç videoda o şekilde izledim ama ince olması daha sıkı olabileceğini, çünkü kalın ip e, biraz daha kolay boşalıyor. Şu anda gördüğünüz gibi hani evimde böyle bir sistem olmadığı için e, dolarken de e, çevirirken de zorlanıyorum. Bir yandan kameranın ekranından da odağından da çıkmamaya çalışıyorum ki e, amacımız hasıl olsun. Arada sırada bu şekilde sıkıştırmaya çalışıyoruz. Yani avlarda da göreceğiz bunları. Deneyeceğiz bakalım oldu mu olmadı mı? Nasıl geliştirebileceğiz? Bu arada yüzükleri AliExpress'ten aldım. Şimdi bilgileri teker teker vereyim. Açıklama kısımlarını da yazacağım ben bunu zaten ama bakın gevşek oldu. Hemen sıkıştırdık. AliExpress'ten aldım.
AliExpress'ten de onun linkini şimdi bilmiyorum, linki daha duruyor mudur? Varsa eklerim. Yoksa zaten halka olaraktan belirttiğiniz zaman çok uygun fiyata iki yüz kusur liraya almış olmam lazım. Öyle o fiyata alışımızı gerçekleştirdik. Bakalım tabi istediğimiz gibi olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Ama şu an ne kadar sanki olacak gibi bir his var içimde. Yani bizim bu multicolor ip misinamız da işe yarayacak gibi duruyor. Dostlar, misine ince olduğu için açıkçası bir tur daha üste doğru çıkıp sardığımın üstünden e, geçiriyorum. Bu arada bu Hunter midir nedir? Az önce gördüğünüz misineye sakın almayın. Ben hayatımda bu kadar gam yapan başka bir misine görmedim yani. Florokarbon, yüzde yüz florokarbon diye satıyorlar ama. Neyse şimdi. Neyse o arkadaşlar. Neyse o bende. Güzelce sardık. Çünkü yani ince kalem gibi yapacağız derken şimdi balığı tasmalarız. Tam o anda ben o balığı kaçırırsam o misinanın da bir anlamı kalmaz benim gözümde. O yüzden şurada işimizi sağlam yapmamız lazım. Arkadaşlar <clears throat> az önce gösterdiğim misinayı bu şekilde yerleştirdim. Şimdi bu şekilde çevirmeye devam ediyorum. Şimdi belli bir kısma kadar misineyi onun içinde bırakacağım. Çünkü kalıcı düğümü o şekilde atacağız. Şimdi onu birazdan attığımda göreceksiniz. Ara sıra da misine ince olduğu için sıkıştırmaları yapmanız lazım. Yapmak lazım. Ben onun üstünden bir tur daha geçeceğim. Bu kadar yeter. Benim için yeter. Şimdi birazdan ne yapacağız onu geçelim. İpi buradan geçireceksiniz. Halkanın olduğu yerden ve sonraki hamlede bu ipi bu misinin olduğu yerden tutup bu şekilde dışarıya çıkarttırıp işimizi tamamlamak. Bakın. Şöyle görün istiyorum. Düğüm dağılmış gibi gözükmesin. Dağılmadı. Üstünden bir kat daha geçtim. Şu an Gerçekten hani ilk denemeye göre gerçekten sağlam gözüküyor. Şu hareketi de gerçekten de iyi oldu. İp olarak tamamı kapandı. Şimdi ben e, bunun üzerine şöyle yaptılar arkadaşlar. Direkt reçine sürdüler. Lakin ben bunu şimdi iki farklı renk görüyorsunuz şu anda. Sarı ve yeşil multicolor renk olduğu için reçinem de şeffaf. Şimdi birazdan onu da nasıl yapacağımızı da epoksinle beraber sertleştirip nasıl yapacağımızı da göstereceğim. Ben bunu bu şekilde yaptım. Ben bunun bir katman daha üstüne bir yapıştırıcı Japon tarzı bir şey sürüp bunu da şunu komple yapıştırıp üzerine epoksin yapmayı düşünüyorum. Ee, birkaç yabancı kanalda ona benzer bir şey gördüm. Mesela yerlilerde öyle bir şey görmedim. Yabancı kanallarda gördüm. Bakalım e, nasıl olacak göreceğiz. Şimdi o kısma geçiyorum. Şimdi ipi sürdüm. İpin üstüne biraz soğutucuyu şu durum şu şekilde aldı. Arkadaşlar şimdi epoksini hazırlayacağım. Arkadaşlar bunda bir oran var. bir bire iki oranla yapacağız. Şimdi ona geçelim. Zaten bunları kullanım kılavuzlarının üzerlerinde de hepsini sizin gösteriyor. Boyutlardan da anlayacağınız üzere. Yani iki birim bundan kullanıyorsan bir birim bundan kullanacaksın. Tamam arkadaşlar. Şimdi sertleştirici ve e, epoksinin kendisi. Şimdi ben onu uygulamaya geçeyim. Bunu da nasıl uygulayacağız derseniz e, bir şırınga yardımıyla uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunun oranı çok önemli. Şırıngada oranlamasını çok daha iyi yaparsınız. Şimdi ben bunu bir kaba boşaltayım. Çocuklar şimdi iki boy gelenin içerisinden ben bir oranlama yaptım. Ya iki milim ölçüde birinden, bir birim ölçüden birinden alacağım. Şimdi iki birimde de buna kullandım. Şimdi ben bunu bir beş dakika karıştırayım. Karıştırdıktan sonra e, fırça yardımıyla beraber yüzüğümüzün üzerine bağladığımız yerin üzerine konacağız. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Yaklaşık beş dakika boyunca karıştırdım. Şimdi fırça yardımıyla şöyle de yakına doğru gelelim. Yavaştan bu arkadaşımızın üstünden geçmeye başlayacağız. Bahsettiğim gibi bu benim ilk e, denemem. Nasıl olacak, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Bunun birden farklı yöntemi de olabilir. Benim anladığım kadarıyla mesela bir derece kalın iple de yapabiliriz bunu.
Yani kalın iple yapmasan da e, mesela ipi geçersin, üzerine farklı renklerle boyama yapabilirsin. Örneğin siyah istiyorsanız mesela siyaha siyah yapabilirsiniz. Ben multicolor ipin hani hem de sizler daha rahat görün. Ve bir de yani bu avlarımda da görürsünüz bunun sonucunun nasıl olup olmadığını. Avlarımda da görün diye bunu açıkçası bu renk yapmak istedim. Kendim de e, yapabilitesi, yapabilitem var mı yok mu onu görmek istedim. Şimdi bakalım e, tüm gördüklerimi açıkçası bir, bir aydan beri bununla alakalı çalışıyorum. Malzemelerin hepsini dediğim gibi teminini yaptım. Ha, sonuç nasıl olacak? Bunu açıkçası avda göreceğiz. Yani burada şu an benim için şekil olarak okey. Yani ev ortamında yapılabilecek her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Gayet de başarılı olduğunu da düşünüyorum şu an için. Sağlamlık açısından da. Yani sizler de şöyle bir görün. Şimdi misinin aralarında belli başlı boşluklar var. Siz de görüyorsunuz. Bakın şöyle bir yapayım. Belli başlı boşluklar var. Lakin şimdi çok ince misine kullandığım için oldu bu. Kalın misine de kullanabilirim. Dediğim gibi hiç boşluk olmazdı da. Lakin bahsettiğim gibi şimdi kalın misine boşaldığı zaman çok çabuk dağılıyor. Ama ince misine çok sık çok sık yaptığım için ve bunun üstüne tam yani dip dibe hepsine renk getiremiyorsunuz. Ki getiremedim de zaten. Lakin üstünden bir kat daha geçtim. Böyle olduğu zaman ipin boşalması biraz daha zor oluyor. Yani birbirini kastırıyor ip. Ama şimdi bakalım bunu şimdi ben dediğim gibi benim şu an için içime sindi. Bunu avda atış yaparken göreceğiz. Yani e, kanala abone olup zaten devamını da görürsünüz. Çünkü ben sadece bunu değil diğer yüzükleri de değiştireceğim. Şimdi donma gerçekleştikten sonra kamışın en son aldığı şekil bu. Bakın yani gerçekten çok sağlam oldu. Herhangi bir esneme hiçbir şey yok. Ama ip boşluğu ve o e, resinini ne bileyim epoksiyi renkli misine yaptığım için görüntüsü biraz pek iç içe olmadı. Şimdi diğer kamışın bir yüzüğü daha var. Bu sefer onu e, sıfır on üçlükle değil de sıfır yirmi ikilik misineyle saracağım. Ve e, üzerine bir ojeyle siyah boya şeklinde atıp o şekilde epoksini yapacağım. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Hadi bakalım diğer halka geçiyor. Şimdi acemilik bu oldu arkadaşlar. Acemilik eseri bu. Bakalım diğeri nasıl olacak.
Dostlar yine aynı şekilde hemen şu Japonumuzla bir sabitleme yapalım. Dostlar misineyi gene bu sefer dediğim gibi sıfır yirmi ikilik misine kullanacağım. Bu şekilde sokuyoruz. Fazlalık burada kalacak şekilde ve bu üstten başlıyoruz dolamaya. Dediğim gibi ilk başta sararken sıkı sarmak çok önemli. Onu da kendinizce ayarlamanız lazım. Çünkü ilk yaptığımın şeyini çok beğendim arkadaşlar. Yani sağlamlığı çok hoşuma gitti. Bunda da büyük ihtimalle bir turda üstünden o şekilde geçeceğim gibi duruyor. Hemen araya sıkıştırıp tekrardan sarıma devam ediyoruz. İpi geçirdim. Gördüğünüz gibi. Sonra gene buradan çekiyorum. İp içlerinden geçip dışarı çıksın, düğümümüz otursun diye. Gerçekten çok sıkı bir şekil aldı. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ipi kesip bu sefer dediğim gibi önce oje, arkasından resininle epoksini uygulayacağım. Bakalım sonuç bu sefer nasıl olacak. Yani hem göze hem sağlamlığa hitap etsin istiyorum şu anda. Umarım istediklerim olur. Göreceğiz. Şimdi sevgilinizden, eşinizden ojeyi aldıysanız, ben şimdi başladım. Ojedeki sistemi buraya uygulamaya. Yani ben bunu birazcık geliştiririm arkadaşlar. Yani açıkçası biraz araştırdım. Ee, bu epoksinlerin renkli olanları da varmış. Renk pigmenti karıştırıyorlarmış içine falan. Yani e, ojeyle falan değil de direkt kendisiyle de yapılabilir gibi geliyor bu işler. Bir sonrakinde biraz daha profesyonel. Dediğim gibi ya beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Beraberce öğreneceğiz ama şu anda yavaş yavaş benim istediğim kıvamı almaya başladı. Dostlar karışımı yaptım. Bu sefer küçük bir kabın içinde farklı bir şekilde yaptım. Şimdi tekrardan fırça yardımıyla bunu süreceğiz. Bize gösterdiğim gibi teker teker aşamaları da zaten anlattım. Şimdi başlıyorum bu kısmı sürmeye. Yani ben açıkçası sağlamlık açısından Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani göreceğiz tabii ki de, denemeden bilemeyiz. Çünkü tutuyorum, kaldırıyorum. Sadece yüzüğünden kaldırdım. Yani bana mısın da demedi. Çünkü ben dediğim gibi hani İtalyan bir kanalda araya şey attıklarını da gördüm. Ee, Japon attıklarını da gördüm. Misineyi sardıktan sonra hafiften. Onu da yaptım. İkisini de yaptım onu. Yani e, canavar gibi oldu diyebilirim. Bu biraz daha güzel oldu dostlar. Yani e, bilmiyorum tabii, zevkler ve renkler tartışılmaz ama bu biraz daha şey gibi, yani sanki bana mısın <laughs> demedi gibi yani. Gerçekten çok başarılı oldu. Bakalım şu bir de donma gerçekleşsin. Donma gerçekleştikten sonra tekrardan bir bakalım. Size o zaman bir daha göstereyim. Ama esas olarak şu anda e, videomuz sona erdi. Yani baştan sona gösterebildiğimi düşünüyorum. Şöyle şöyle tekrardan da bir göstereyim. Bakın. Gayet başarılı bir şu orijinali, tabii ki orijinali gibi olamaz ama şu da benim gerçekleştirdiğim. Yani bu ikinci yapışım. Bu üç, dört, beş, altı, yediden sonra ben bu işi yaparım arkadaşlar. Yani bunu biraz daha profesyonelleştirebilirim. Çünkü bu sporu yapacaksak e, belli başlı şeylere bakmamız lazım. Ürünlerin linklerini dediğim gibi koyacağım. Şu en son e, bakalım resininle epoksinler tekrar sertleştiriciler tamamen bir işini bitsin. Epoksin görevini yapsın. Şöyle biraz daha netleştireyim. Şöyle bir göstereyim size. Akıyor hala da üzerinde epoksin, biraz fazla sürdüm. O donmayı yapsın. Ondan sonraki halini gösterip videomuzu sona erdireceğiz. Abone olup takip etmeyi unutmayın dostlar. Ama çaba sarf ediyoruz. Ee, sizler de o şekilde. Eğer işine yarayacağını düşündüğünüz eşiniz, dostunuz varsa bu hobidaşlardan onlara da videoyu göndermeyi unutmayın. Hadi bakalım, herkese rast gelsin. Kendinize dikkat edin.